Mikro deterjanlar dünün haberiydi. Bugünün haberi yeni Omomatik Mikroplus. Tüm mikrolardan daha mikro. Öyle bir deterjan ki çamaşırlarınızdaki tüm lekeleri kalbinden hedefler, kökünden söker. Hiçbir şey daha temiz yıkayamaz. Omomatik Mikroplus. Yenisi gibi lekesiz temizlik. Test edildi, onaylandı.
Hazır mısın Cindy?
Evet ninjalar.
Hadi hep birlikte Milliyet'e gidiyoruz.
Milliyetten 5000 çocuğa ninjalar Cindy'ler. 7 kuponu kesip Milliyet'e gönderin, çekilişe katılın, ninjalar Cindy'ler kazanın. Milliyetten 5000 çocuğa ninjalar Cindy'ler. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Çamaşırlarınız gerçekten temiz görünüyor.
Teşekkürler.
Ama çoraplarınıza yakından bakın.
Kurumuş meyve lekesi tamamen çıkmamış. Ön yıkamalıydım.
Avrupa'nın bir numaralı deterjanı Ariel'i deneyin. Ariel Ultramatik'i Ariel süze doldurun, çamaşırın ortasına yerleştirin. Ön yıkamasız programı ayarlayın. Bu çorap ön yıkama yapmadan bu kadar temizlenirken Ariel'le şaşırtıcı temizliğe kavuşuyor.
Bütün çamaşırlarım temiz görünüyor.
Dememiş miydim?
Ama buna yakından bakacağım. Meyve lekesi tamamen çıkmış. Yok.
Ariel Ultramatik, ön yıkamasız şaşırtıcı temizlik.
Kasko primlerinde %50'ye varan indirim nasıl sağlanır? Emek sigortayı veya acentelerini arayın, kasko indiriminden yararlanın. Emek Sigorta, risk yönetimi.
Alo beyazlıkta iddialı.
Tahmin etmiyorum. Kendi deterjanımdan vazgeçemem.
Sizce alo beyazlığı Pınar Hanım'a deterjanını değiştirtecek mi?
Çok çok farklı bir beyazlık elde ettim. Oğlum çamurlu ellerini havluma silmiş. Böyle bir beyazlık elde edeceğime kesinlikle ihtimal vermiyordum.
Açın bakın.
Neymiş? Alo, <laughs> çok güzel.
İki kutu eski deterjanınız, onu alayım.
Kesinlikle olmaz. Bu ikisine bedel.
Alo beyazlıkta bir inci. Siz takas eder miydiniz?
Bazı lekeler uğurludur ama zor çıkar.
Omo şimdi lekelere karşı daha da güçlü.
Olur böyle lekeler, üstün Omo halleder.
Alo beyazlıkta iddialı.
Zannetmiyorum, boşa iddia etmeyin. Hiç değiştirmeyi düşünmüyorum.
Sizce alo beyazlığı Rayi Hanım'a deterjanını değiştirtecek mi?
Deterjanınız harika bir sonuç verdi. Şuraya bakın, beyaza yakışır bir beyazlık. Eşime hamburger götürmüştüm. Ketçap olduğu gibi üstüne döküldü. Sonuç gerçekten iyi. Harika bir beyazlık. Böyle sonuç görünce dayanamadım ve açtım.
Neymiş?
Alo!
Onun yerine iki kutu eski deterjanınızdan vereyim, onu geri alın.
Asla vermem.
Alo beyazlıkta bir inci. Siz takas eder miydiniz?